Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, e, bugün Ekim ayı burçlarından olan sıra geldi Aslan burcumuzda. Aslan burcu yorumumuzu yapacağız. Evet, Aslan burcunun aşk durumu, ilişki durumu, evlilik durumu, okul hayatı, iş hayatı, sağlık durumu, paralar nasıl gidiyor? Yükseleni aslan olanlar, aslan burçları olanlar, sevdiği aslan olanlar, tüm herkes ekran başına arkadaşlar. Hadi hep beraber dileklerimizi dileyelim, duamızı okuyalım ve falımıza bakalım arkadaşlar. Dualarımızı okuduk, suyumuzu dökelim, her şeyin hayırlısı olsun diyelim aslan burçları için. Suyumuzun durulmasını bekleyene kadar biz tarottan başlayalım arkadaşlar. Aslan burcu olanlar, Ekim ayın içi olanlar. Evet. Ekim ayında güzel bir evlilik hayatı, güzel bir evliliğe adım atma, ilişkisinde evliliğe doğru giden ciddi bir ilişki görüyorum arkadaşlar. Siz herkese karşı, dış dünyaya karşı hayatınızı kısıtlamışsınız. Başkalarının sizin hayatınıza girmesine, içinizdeki her şeyi bilmesine kesinlikle izin ve müsaade vermiyorsunuz. Güzel bir muradınız var kapınızda. Olmasını istediğiniz e, ve hayalini kurduğunuz. Sizin çok yakın bir arkadaşınız var. Size sürekli destek olan, her zaman sizin yanınızda olan ve hiçbir zaman sizin desteğini kesmeyecek kişi. Bu anneniz de olabilir, ablanız da olabilir, çok samimi bir arkadaşınız da olabilir. Bu sıralar aslan burçları kendinizi gezmeye, dağa, bayıra adayacaksınız. Hani özgür kadın, özgür erkek rollerindesiniz. Hiçbir şeyi kafaya takmak istemiyorsunuz. Hayat sizin etrafında dönsün istiyorsunuz. Çünkü sıkıntılı zamanlar geçirmişsiniz. Her şeyi geride bırakıp geride bırakmak istiyorsunuz. Önünüze bakmak istiyorsunuz. Bir takım parasal işleriniz var. Sizi, moralinizi bozan eşiniz ya da e, büyük bir ihtimal bu eşiniz, e, moralinizi bozan bir eşiniz var. Bu eşiniz biraz fazla çalışmaya ve paraya düşkün. Sizi çalışacağım diye e, E, çalışacağım diye sizi biraz e, mahrum bırakmış bazı şeylerden. Sevgisini gösteremiyor. E, siz e, bir karar alacaksınız devam edip etmeme konusunda. Çünkü eşinizin bu durumu sizi gerçekten sinir etmiş. Ve çok aniden parlama, aniden e, duygu değişikliği yaşayacaksınız Ekim ayında. Ama güzel haberler kapınızda. Eşinizin e, dengesiz tavırları, e, sizinle resmen oynaması, size karşı ikili davranması sinirin sinirlerinizi bozacak. Sizden bir takım istekleri var eşinizin. Altın kolye, mücevher ya da böyle hani pahalı bir şeyler isteyecek. Pahalı bir istekleri var. Siz de bunu karşılamaya çalışacaksınız. Ama hayatınızda şeytan gibi bir insan var. Sizin hayatınıza sürekli müdahale eden ve sizi ikinci planda bırakan, hani eşinizi sizi ikinci planda bırakmasını sağlayan birisi. Sizin iki tane güzel dileğiniz ve muradınız var. Araba, ev. Yalnız arabayı ve evi aynı anda alacaksınız siz ve çok güzel bir kutlamanız var. Bir arkadaş ortamında bir yerlere gideceksiniz, bir kutlama yapacaksınız. Çok güzel eğlenceleriniz var. Siz bu aralar arkadaşlarınıza daha çok düşeceksiniz. Sebebi ise evdeki huzurunuz çok yok. Ee, bir takım arkadaşlarınız veya daha önce tanıdığınız kişiler tarafından sırtınızdan çok vurulmuşsunuz. Ee, bunlara kesinlikle güvenmeyeceksiniz. Ama biri sizden bir yardım isteyecek, yine ona güveneceksiniz fakat sizi yarı yolda bırakacak. Bunun nedeni ise siz sürekli bir adalet istiyorsunuz. Ee, Allah'ım diyorsunuz, adalet bu kez de benden taraf dönsün. Herkes ettiğini çeksin, e, yaşasın aynı şeyi diye. Sizin şu anki hedefiniz ne para, ne iş. E, mutlu bir yuva, mutlu bir evlilik, mutluluk veren bir aile. Ailenizde huzur ve mutluluğu çok istiyorsunuz. Parasal anlamda bu aralar çok çalışacaksınız. Çalıştıklarınızın emeğini ve karşılığını alacaksınız. Çok güzel hedefleriniz var. Hedeflerinize yavaş yavaş ulaşacaksınız. Siz okul, iş alanında yükselmeniz var ama aşk alanınızda biraz mutsuzluk var e, aslan burçları. Sağlığınızda bir takım sıkıntılar var. Ayaklarınızda veya dizlerinizde bir ağrılar olacak. Biz şu an ayrı olduğunuz sevgiliniz veya eşiniz sizden tekrar birleşmeyi isteyecek, kapınıza dayanacak ama siz onu reddedeceksiniz. Çünkü her seferinde sizin güveninizi yıkmış. Adil bir para dağıtımı, miras var burada arkadaşlar. Biri sizden bir miras Ee, bir adil dağıtım bekliyor. Maddi konularda çok güzel başarınız var. E, ruh halinizde dediğim gibi değişiklik var. Bunun sebebi ise evde yaşadığınız bir takım evlilikle alakalı, ilişkiyle alakalı huzursuzluklar ve bazı şeyleri dile getirememe. Evet arkadaşlar, gelelim su falınıza. Çok güzel bir tane kaplumbağanız çıkmış, yola doğru geliyor. Siz e, yaşadığınız e, mahalleden veya semtten ayrılıp başka bir e, şehir de olabilir, başka bir semt de olabilir, yerleşmeyi düşünüyorsunuz. Bir ev alım satımları var arkadaşlar. Geçmişinizde bazı sıkıntılar yaşamışsınız ve hala da yaşıyorsunuz. Bunu kesinlikle dışa karşı belli etmiyorsunuz. Fizikle, fiziksel olarak çok güçlü görünüyorsunuz. Bu gücünüzü de her seferinde dile getiriyorsunuz. Çok yardımsever bir e, ay geçireceksiniz. Başkalarına yardım edeceksiniz. Yardımlarınız görünüyor. Bir arkadaşınıza bir konuda e, çok destek olacaksınız. O arkadaşınız da gerçekten size güveniyor. E, iyi niyetlisiniz. E, ama bu iyi niyetinizi çoğu zaman kullanan kişiler olmuş arkadaşlar. Ve dış görünüşüne şu aralar çok düşmüşsünüz. Hani güzelliğinize, dış e, görüntünüze, saçınıza, başınıza, giyiminize. Bu aralar kendinize bakmayı düşünüyorsunuz ve kendinizle alakalı değişimler yapmayı düşünüyorsunuz. E, bir de şunu söyleyeyim ben size. İçinize kapanmışsınız. Bir suskunluk var, bir içe kapanma var. Kesinlikle hani e, ruh olarak bir değişiklikler yaşayacaksınız. Bir durgunluk yaşayacaksınız. E, sanki Ekim'in onundan sonra, ilk haftasından sonra. Ama gerçekten iş konusunda çok başarılısınız. E, hani iyi bir iş adamı, iyi bir iş kadını ya da iyi bir yöneticisiniz. E, bir takım sözleşmeler yapacaksınız. Bir takım kağıda imzalar atılıyor bu ay içerisinde. E, başarınız, her şeyiniz çok güzel gidiyor. Ama zihniniz ve hayal gücünüz ve e, evinizde bir takım sıkıntılar olduğu için bunları e, durgunlukla karşılayacaksınız. Bir evlilik teklifi var size. Evlenmeyi istiyorsunuz, mutlu bir yuvanız, mutlu bir hayatınız olacak. Ama karşınızdan istediğiniz böyle size desteği, istediğiniz hani olgunluğu alamayacaksınız. Hani e, birbirinizi bir yanlış anlama var. Birbirinize karşı bir e, suçlama değil de hani anlayamama. İkinizin düşünce ve duyguları çok farklı. Hani zıt karakterlerdesiniz ve uyum sağlamakta biraz zorluk çekeceksiniz. Sabrederseniz yolunuza girecek. Eğer sabredemem, ben böyle çekemem diyorsanız evinizde bir takım gerginlikler ve sıkıntılar devam edecek.
Ee, bakın arkadaşlar, e, burada yeni tanışanlar için çok güzelsiniz. Kumrular gibisiniz. Fakat e, üçüncü bir kişi, eski erkek arkadaş veya eski kız arkadaş sizin ilişkinize dahil olacak. Bundan dolayı da gerginlikler yaşayacaksınız. Sağlık durumunuz geriye e, döneli, geride yaşadığınız bazı sağlık durumları tekrar e, gün yüzüne çıkacak arkadaşlar. Ve bir sanki Mevlana gibi bir şey, sürekli aynı şeyin etrafında dönüp duruyorsunuz. Bir döngü yaşıyorsunuz. Bu döngünüz, bazı şeyleriniz tekrarlanacak. Tekrar geçmişte yaşadığınız şeyler gelip sizi bulacak. Ve neyi nasıl yaşıyorsanız bir tekrarınız olacak. Size karşı birinin duası var. Bu duayı da yaşayacaksınız siz. Hani iyilik yapanın iyilik duası, kötülük yapanın kötülük duası diyelim. Ve uzaktan beklediğiniz bir mektup geliyor. Mektup böyle zarf gibi bir şey. Bir hasret kokan bir şey. Siz sanırım şehir olarak mı ayrısınız ya da başka şehirlerde misiniz? Bir hasret çekenleriniz var burada. E, hasret e, Ekim ayının sonuna doğru son bulacak. E, birbirinize e, bir araya geleceksiniz ve göreceksiniz. Güzel ve mutlu bir e, aile sizi bekliyor. Fakat e, buradaki fesat gözler, e, içten içe sizi yıkmaya çalışan hane içinde, yani sülalenizin içinde fesat gözler var. Bunlara çok dikkat edin. Bakın şurada o kadar güzel bir kuşunuz çıkmış ki bu kuş size çok güzel haberler getiriyor ve bir ev haberi, en çok istediğiniz bir eve kavuşacaksınız. Ee, sizin evladınızla ilgili bir takım sıkıntılarınız var veya olacak. Ee, söz dinlememe, asilik gibi. Ve hani e, kesinlikle artık e, evden mi ayrılmak istiyor, sizi mi görmek istemiyor, öyle bir sıkıntılarınız olacak arkadaşlar. E, bunun için çok fazla üstüne gitmeyin. E, çok fazla hani e, söylenmeyin. Çünkü psikolojik olarak karşıdaki insan çok etkilenecek. Bir etkileşim görüyorum burada. Bu etkileşim de gün geçtikçe büyüdüğü için ters tepebilir. Ama e, yeni bir ilişkide güzel bir beraberlik, fakat devam eden ilişkilerde de durgunluk görüyorum. Ekim ayında ilişkiniz biraz duraksayacak, heyecanınız azalacak. E, bir hazımsızlık demeyeyim de hani sıkılma, hani istek, daha çok istek, daha çok sevilme, daha çok e, aşk isteme, daha çok ilgilenme, bu sizi biraz bunaltabilir. Hani derin bir oh çekeceksiniz veya derin bir sıkıntı yaşayacaksınız ve hani e, yalnız kalmak isteyeceksiniz artık. Kendinizi toparlamak isteyeceksiniz. Evet arkadaşlar, Aslan Burcu için e, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarımız Hülya Fal Evi Instagram hesabına yazabilirler arkadaşlar.